Amca.
Kadir.
Amca sen niye hastanede değilsin?
Ömer'im. Ha kızım. Asiye. Oğlum nereye gidiyorsunuz ya?
Amca bırak bizi gidelim. Vallahi böylesi daha iyi bizim için.
Olmaz Kadir'im, yapmayın. Kurban olayım yapmayın ya. Yengeniz bir hata yaptı diye bana bu acıyı yaşatmayın ne olur.
Abi annem delidir, ne yapsa yeridir ya. Biliyorsunuz zaten annemi. Ne olur gitmeyin, kalın.
Amcam varlığımız bile artık rahatsız ediyor yengemi. Bak o bizden ne kadar sıkıldıysa biz de ondan o kadar sıkıldık. Kurban olayım bırak bizi gidelim. Zorlamaya gerek var mı?
Var. Var oğlum var. Ya o sizin yengenizse ben de sizin amcanızım. Yapmayın şunu ne olursun. Biz aynı kandanız, aynı candanız oğlum. Siz bana abimin emanetisiniz. Ne olursunuz yapmayın. Değil yengeniz yedi düvel çıksa karşıma gene de göndermem ben sizi. Yapmayın şunu ya.
Amca yengem de haklı şimdi kendince. Bir anda kaç kişi oldu kadının başında. Gerçekten böylesi hepimiz için daha iyi olacak. Hem dayıma gidiyoruz, o da yabancı değil ki.
Kızım olmaz. Adam daha kendine bakmaktan aciz bir adam. Ben sizi onun yanına gönderemem. Kadir, ne olursun. Bak illa beni dinlemeyeceksiniz. İlla gideceksiniz. Beni burada ezeceksiniz, öyle gideceksiniz. Duydun mu? Yapacak mısınız oğlum? Çocuklar çok özür dilerim ben sizden. Yengeniz adına gerçekten çok özür dilerim. Affedin.
Amcam benim, biz hallederiz. Önemli değil.
Aynen baba şey. Ben de yardım ederim. 2 dakikada hallederiz.
Kadir oğlum bir daha böyle bir şey olmayacak. Bir daha böyle bir şey yaşanmayacak. Hem olursa da artık gideceğiniz yere beraber gideceğiz bundan sonra.
Amcam benim, biz inanıyoruz sana. Sıkma sen canını.
Amca tamam, sen git dinlen artık. Bu kadar uzun süre ayakta kalman doğru değil.
Kuzen. Baba hadi gel götüreyim seni.
Ah.
Orhan. Hah, yetiştiniz mi yeğenlerine?
Yetiştik yetiştik.
Ya Orhan taburcu olmadan böyle apar topar hasta yatağından kalktın ya. Çocukların peşine yetişeceğim diye. Vallahi ne diyeyim ben sana? Doktora ne laf anlatacağımı şaşırdım. Rezil olduk tüm hastaneye.
Baba. İyi misin? Ağrınsızın var mı?
İyiyim kızım, iyiyim.
Yetişebildiniz mi?
Yetiştik ama tam Aybike var ya böyle film gibi bir kareydi biliyor musun? Babam çıktı otobüsün önüne durdu böyle. Hayır gidemezsiniz dedi. Sonra bir şoför bir garipti. Dur diyorum durmuyor.
Ne marifet, ne marifet.
Kaç kaç. Annem patlayacak yer arıyor. Ben sana detayları içeride anlatırım.
Sen yat kalk dua et Şengül. Bu çocuklar analarına babalarına saygılarından sözümü dinleyip geri döndüler eve, yat kalk dua et. Ama bak Şengül, bir kere daha, bak bir kere daha bu çocuklar hakkında kötü bir söz çıksın ağzından. Vallahi de billahi de bak yemin olsun and olsun şart olsun ki boşarım seni. Boşarım Şengül.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.